Herkese merhabalar arkadaşlar. Her şey yerli yerinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 1995 yılına ait 25.000 madeni Türk lirasını göstereceğim arkadaşlar. Bu madeni paramızın bir özelliği daha var arkadaşlar. 1995 yılında Dünya Hoşgörü yılına ait bir paramız. Özel bu o güne üretilmiş bir madeni paramız arkadaşlar. Hatıra parası. Ön yüzünde ay yıldızlı bayrağımızın simgeleri mevcut arkadaşlar. 25 bin lira Türk lirası. Sağ tarafında çok güzel bir gül motifleri işlenmiş arkadaşlar. Bu paramız 1995 yılında Dünya Hoşgörü yılına ait özel olarak üretilmiştir arkadaşlar. Bakır, nikel ve madenlerinden üretilmiştir. Düz kenar tipine sahiptir arkadaşlar. Bu paramız tam 11 gram ağırlıkta 26 milimetre genişliktedir arkadaşlar. Bu paramızdan İstanbul Darphanesi'nde toplamda 500 bin adet basılmıştır arkadaşlar. Benimdeki koleksiyonumdaki param 500 bin adedin içindedir arkadaşlar bir tanesi. Bir tane mevcut elimde. Nadir paralardan değildir. Bu paranın hatıra olması, şöyle arka yüzünü çevireyim. Arka yüzünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi değil, normal bir başka bir şeyler toplatılmış arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Bak şöyle daha net gözüküyor. 1995 Dünya Hoşgörü Yılı. Bu paranın da hoşgörü yılına ait olduğu için biraz daha diğerlerinden farklı arkadaşlar. Burada bu şekilde üst tarafına güzel böyle kuş yuvası yapmışlar. Ufak kuşlar ağzına yem veriyor arkadaşlar. Ortada bir bayan figürleri var. Sağda solda bayan figürleri var. 1995 yılı Dünya Hoşgörü Yılı diye çok güzel bir figürlü çıkmış, basılmış arkadaşlar. Bu paramızın diğer paralarından ayıran özelliği hoşgörü yılında basılması. Arkanın figürleri de böyle özel olması arkadaşlar.
Şöyle yan tarafını çevirelim. Burada da TC yazıyor arkadaşlar. TC, TC yazıyor, evet. Yine gül figürleri mevcut. Evet, gül figürleri mevcut. TC yazıyor sadece arkadaşlar. Şu Cumhuriyeti yazmıyor. Şu şekilde bir paramız. Şöyle ön yüzünü çevireyim. 25 bin lira. 1995 yılına ait 25 bin lira arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti 25 bin lira. Arka yüzünü bir daha çevireyim. 1995 Dünya Hoşgörü Yılı. Yani bazılarımız ilk defa görmüş olabilir arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım biraz daha. Daha net gözüksün. Üst tarafında kuş yuvası var. Yavrularına yem veriyor. Değişik kuş motifleri var, desenleri var. Değerli arkadaşlar, videomu beğenip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınız benim için kıymetli, değerlidir arkadaşlar. Kullanan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz yorum yapabilirler. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.